Bölgede demokratik özerklik değil, bağımsız Komünist Kürdistan kurulmak isteniyor. A B D ve Avrupa derin devletlerinin yaklaşık yüz yıldır Orta Doğu'da bağımsız Kürdistan kurma hayali var. Hayal ettikleri bu devlet, Marksist, Leninist, Stalinist bir proletarya diktatörlüğü olacak. Bu planın gerçekleştirilmesi için Güneydoğu'nun ülkemizden koparılması gerekiyor. Komünist bir terör örgütü olan P K K da söz konusu derin yapıların bu amaçla, yani bölgede Kızıl Kürdistan kurmak için kullandıkları bir örgüt. Yapılan plan çok açık. Güneydoğu'da özerklik oluşturulacak, bu özerk yapı Türkiye'den ayrılacak, Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'yi de içine alan bağımsız komünist bir devlete dönüşecek. Bu kızıl devlet tüm dünya ülkeleri tarafından hızla silahlandırılacak. Dev bir askeri güce sahip komünist diktatörlük haline alacak. Bazı çevreler tarafından ısrarla telkin edildiği gibi bölgedeki bu yapı demokrat da barışçıl da olmayacak. Derin Avrupa ve derin Amerika'nın Orta Doğu'daki ileri üssü askeri harekat noktası olacak. Peki dünya derin devletinin bağımsız komünist Kürdistan hayali kurmasının gerçek amacı ne? Amaç, İslam Birliği'ne karşı deccali bir set oluşturmak. Amerika derin devleti P K K'yı Armageddon'u başlatacak Yecüc Mecüc olarak kullanmak istiyor. Bu, tüm bölgeyi kan gölüne çevirecek bir felaket. Derin Avrupa ve derin Amerika, Orta Doğu'da kuracağı Kızıl Kürdistan'la hem Türkiye'yi güçten düşürmeyi hem de Türk İslam aleminin birleşmesini engellemeyi planlıyor. Komünist Kürdistan, Türkiye ile İslam alemi arasında deccali bir set olacak. Amaç Kürtlerin korunması veya kurtarılması değil. Derin Amerika ve Derin Avrupa P K K'yı Kürtleri çok sevdiği için onları korumak için desteklemiyor. Bölgede Müslüman ülkelere karşı kullanabileceği güçlü bir müttefik oluşturmak için destekliyor. Kürtlerin ne durumda olduğu veya bundan sonra neler yaşayacağı bu çevrelerin umrunda dahi değil. Nitekim daha önceki yıllarda da defalarca Kürtleri öne sürdüler ve her defasında yalnız bıraktılar. Saddam, Kürtleri kitleler halinde katlederken hiçbir tepki göstermediler. Avrupa ve Amerika derinlerinin P K K sevgisinin amacı belli. Marksist, Leninist, Stalinist ve askeri açıdan çok güçlü bir Kürdistan, Müslümanlar üzerinde dehşetli bir baskı oluşturacak. Bu kızıl diktatörlük, Müslümanları toplu olarak imha etmekte kullanılacak.
İşte bu sebeple Orta Doğu'nun kızıl bir kan denizinde boğulmasını engellemek için P K K'ya karşı kültürel milli seferberlik ilan edilmesi şarttır. Bilinmelidir ki P K K asla Kürt kardeşlerimizin temsilcisi değildir. Kürtler dindar, efendi, güzel ahlaklı insanlardır. P K K ise dinsiz, Allahsız, ahlak ve aile kavramlarını reddeden bir dehşet örgütüdür. Tertemiz Kürt halkıyla terörist P K K'nın yan yana gelmesi mümkün değildir. Yerel yönetimleri güçlendirme bahanesiyle bölge halkının her türlü ihtiyacının ve hakkının P K K gibi despot ve saldırgan bir örgütün inisiyatifine bırakılması asla kabul edilemez. P K K, Marksist, Leninist, Stalinist bir örgüttür ve ideolojisi gereği kendisinden farklı düşünen hiçbir oluşuma izin vermez. Bölgede başka bir partinin, sivil toplum kuruluşunun faaliyet yapması imkansız hale gelir. P K K, kendilerine şirin görünmeye çalışanlar da dahil, farklı düşünen hiç kimseye bölgede yaşam ve varlık hakkı tanımaz. Hepsini acımasızca ezer. Devletimiz bu gerçeği göz önünde bulundurarak başta Öcalan'ın serbest bırakılması ve özerklik talebi olmak üzere Kürt kardeşlerimizi P K K'nın inisiyatifine bırakacak tüm tekliflere karşı net bir tavır göstermelidir. On yıllar boyunca iddia edilen Ergenekon yapılanmasının zulmü altında ezilen Kürtleri şimdi de Marksist, Leninist, Stalinist bir baskı rejimine terk etmeyi hiçbir vicdan kabul edemez. Batı derin devletleri Kürt halkının dostu değildir. Saddam'ın, Esad'ın Kürtleri acımasızca ezmesine on yıllarca sessiz kalan bu yapıların son dönemlerde Kürtleri destekliyor gibi görünmeleri aldatıcıdır. Bu çevrelerin tek amacı dinsiz, Allahsız, kitapsız P K K'yı bölgede bağımsız Komünist Kürdistan kurulması için kullanmaktır. Tüm bölge ülkelerinin bu oyuna karşı dikkatli olması gerekir. Müslümanı Müslümana kırdırmayı amaçlayan bu oyunun bozulması P K K'nın ideolojisine ilmen cevap vermekle, gençleri Darwinizme, komünizme, materyalizme karşı bilinçlendirmekle, Kur'an'a tam sarılmakla, İslam birliği ve Mehdiyetle mümkündür. Bu yüzyıl Allah'ın izniyle P K K'nın tarihe karıştığı, hakkın üstün geldiği yüzyıl olacaktır.